Atlar bu ne ya? Amın oğlu derken benden bahsederim ama. Sakın daha hayır.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Kanka bir insan niye kendini izlerken böyle salaklaşıyor?
Doğum günün kutlu olsun Ataberk. Yeni yaşın mutlu olsun Ataberk.
Gel Gemir.
Bir dilek tut gerçek olsun Ataberk.
Gel gel.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Ataberk.
Burada bile gönderme yapıyorum lan. Bak burada bile abi izle. Bak. Bir bozkurt. Ondan sonra görüyor musun?
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun.
Başkanım.
Evet şimdi yıllarca size uzun olduğunu beyan eden Barbaros'un gerçek boyasını...
Orası çocuğu ben çok komik adam galiba ya. Amına. Ananı sikeyim.
Çünkü donate'in şu an sesi gelmiyor.
100 lira olmasın 500 lira olsun donate dedim. O kesin ses anladı.
Minimum tutar 500 lira yani.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Biz yapamıyor muyuz?
Papara'da şey...
<laughs>
Kanımdan kaçınmaz, gelsinler gidelim amına koyayım.
Ne? Amına gelsinler gidelim dedikten bir yaklaşık bir 3 hafta sonra aldılar zaten. <laughs> Kaçamadı.
Çok güzel olmuşsun bugün bu arada.
Merhaba. Dedim şey yapmadım.
Kuaföre mi gittin yoksa kocanın yeni aldığı Dyson'la saçlarını Brezilya fönü mü yaptın? Onu konuşalım biraz da.
Her zaman şey.
Kocanın dişinden tırnağından arttırıp sana aldığı 3 haneli 4 haneli milyarlı Dyson'larla mı ya? Şuraya bak, 5 senedir chat diyor ki abi 5 senedir aynı tişörtü giyiyorsun.
Tamam kardeşim.
Abi 3 kişi toplandık. Kişi selfie atmadı biliyorsun.
Yani komiklik, şakalar. Hadi bakalım.
Aleykümselam.
Hadi üfle bari.
İyi ki doğdun abi.
Dilek tut. Yanacak aşkım, kağıt yanacak.
Abi bak Instagram'da cartta curtta bak bu klip patladı gitti her yerde. Lavuklar diyor ki sönmeyen mum almışlar. Mumu aldığım yerin dekontunu atayım. Gidin sorun yanmaz sönmeyen mum var mı diye, adam o ne diyecek amına. Adama girdim, doğum günü mumu istedim. Adam bana beyaz büyük mum uzattı amına koyayım. Abi dedim bu dedim normal mum dedim. Bana dedim küçüğü lazım dedim. Öyle buldu verdi bana.
Yukarı bakıyor.
Kardeşlerim, önemli olan kekin, mumun hiçbir önemi yok.
Niyet.
Önemli olan bugün burada beraber olmak.
Sönmedi aşkım.
Dilek geri döndü amına sikeyim.
Fenerbahçe
Fener şampiyon olsun dedim, mum yine yandı amına koyayım. Lan Fenerbahçe şampiyon oldu dedim, mum geri yandı amına koyayım. Böyle bir şey var mı ya?
Sizler adına Vodafone'da işlem bulunmakta olup işlemler hakkında sizleri bilgilendirmek için aramaktayız. Fakat kişisel verilerin korunması kapsamında çalıştığımız için kişisel veri, üçüncü kişilere bilgi aktarımı sağlamamak amacıyla güvenlik teyidi alamadan bilgi aktarımında bulunamıyoruz.
Ha? Diksiyon kursuna gidiyor musunuz hiç?
Çok ayıp ama çok ayıp.
<laughs>
Belki de kadının ilk iş günü. Ben boomer oldum artık, 32 yaşında gibi yapacağım bundan sonra yorumlarımı.
Ben galiba intihar ediyorum. Neden?
Dolandırıcılıkta mı ilk iş günü?
Abi niye dolandırıcılıkta? Dolandırıcıymış, ben A101 çalışanı diye okudum onu. Oğlum ben harbi mallaştım ya.
Ya abi sen iyice yaşlandın amına koyayım ya.
A1'miş. Ben A101 okudum. A101 müşteri temsilcisi zannettim kadın. Ulan Allah kahretsin ya. Annem evlilik yıl dönümünde babamın kendisini bir normal bir kadın olarak kadıncağız bekliyor. Diyor ki beni diyor evlilik yıl dönümü diyor dışarı çıkartır herhalde diyor. Lakin babam o gün Fenerbahçe'nin maçına denk gelmesi sebebiyle Fenerbahçe'nin maçına gidiyor iş çıkışı. Ardından da arkadaşlarıyla hadi iki duble, hadi bir duble daha, hadi bir duble daha derken saat oluyor gecenin 3'ü.
Aa.
Tabii ki babam denk gidiyor yani eve gittik diyor. Tuttuk diyor, problem
Oğlum bu yayın neydi ya? Bu yayın neydi ya? Orospu çocuğum ayaklarım var ya su topladı ayakta durmaktan şu köşede. Dikildim, domalıyorum, hediye alıyorum, veriyorum. Domalıyorum, hediye alıyorum, veriyorum. Bari sen hiç uyumuyor mu? Ne biçim adamsın sen? Abi yayıncılık da zor ama. <laughs> Yayın açıyorsun yarram hiç uyumuyor mu? Yayın açmıyorsun amına kodum çocuğu niye yayın açmıyorsun? Vallahi bak bu yayıncılık kötü. Hiçbir kimseye yaranamıyorsun.
diyor çok büyük olacak diyor. Hatırlıyor da. Abi eve 5 metre 10 metre kala babam egzoza komple eliyle giriyor abi. Egzozdan aldığı bütün pisliği yüzüne, gözüne, üstüne, başına seriyor. Annem kapıyı bir açıyor, 5 karış surat tabii ki kadın bekliyor. Sana diyor yazıklar olsun. Babam içeri ışımla bir giriyor. Sus diyor, araba bozuldu diyor. Senin için diyor ben diyor bu arabayı diyor iterek geldim, mahvoldum, öldüm, bittim. Ben bugün işten erken çıkmıştım, bununla uğraştım. Ben senin rezervasyon yaptım, şuraya götüreceğim, buraya götüreceğim. Yırtıyor ve bunu babam anneme 3 sene, 3-4 sene önce falan itiraf ediyor.
Hmm.
Vallahi bir müthiş zeka abi, müthiş zeka. Bak bunlar hep aklınızda kalsın.
Yapacağım.
Önemli.
Yapılır.
Ya bilmiyorum ben sanki.
Vallahi kurgu bunlar.
Özam doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara hep beraber seni seviyorum. İyi ki varsın.
Gerçek değil böyle abuk subuk videolar çekiyor. Ha, ne biçim adamlar var falan deme yani.
İyi oyunlar diler. Oz A B I M doğum G U N U N kutlu olsun.
Seo sen gerçek bir geri zekalısın ama yani Seo. Yani oğlum 11 senedir bu chattesin. Ya 11 sene yani ıskaladığın yayın yok ya. Hani bir yayında yoktun diyebileceğim bir yayın yok amına koyayım.
Harbiden geri zekalılık ya.
Yani
Hayır, donate'in zaten okunuyor oğlum. Niye caps'le yazıyorsun amına koyayım? Bağırarak okumasını falan mı bekliyorlar?
Şarkının güzelliğine bak amına koyayım, içim kıpır kıpır oldu.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
Umut 100 Türk lirası bağışladı. Foxep'in iyi oyunlar diler. Abim doğum günün kutlu olsun.
Okuduk abi, notların hepsini okuyoruz. Bu da çok güzel, teşekkür ediyoruz.
Abi
Bu
Bak burada şaka hazırlanıyor. Bak burada şakanın hazırlanış kısmı bu.
hediyenin notuna geçtik.
Barbaros hediyeni giyindi.
Bak bak gözleri nasıl büyüyor amına koyayım.
Gerçekten mi?
Nice be.
Benim abi.
Koy onu cebe koy.
Ne yazıyor üstünde?
Son Fatih.
Dur şunu bir okuyalım.
Ortaya gelsene Barbie.
İyi ki doğdun Ataberk Doğan. Bu formanın büyük bir mazisi var. Yıl 2018. Yeni Kapı AK Parti mitingi. Babam zorla beni de götürmüştü. Formayı bana Binali Yıldırım hediye etti.
Binali Yıldırım'dan mı geldi o? Ananı sikeyim. Oğlum o nerede? Annem büyük ihtimalle onu dolabıma koydu beyler. Normalde hep sağ tarafımda kalıyordu. Sağ tarafımda. Alıyordum giyiyordum. Ananı sikeyim. Beyler Binali Yıldırım bana tişört hediye etmiş amına koyayım. Biz de boş adam sanmıyor yani ha. Ben unutmuştum oğlum. O ara ben hiçbir şey duymuyorum ki. Benim o ara kafam sadece 7'yi açmaktaydı. Yetiştirmekteydi. Yetişemeyince Ataberk abi seviyordu amına koyayım.
Boran alt çizgi CS 100 Türk lirası bağışladı. Foxep'in iyi yayınlar diler. Canım canım abim ailenle birlikte huzurlu.
Hikayesi güzelmiş ama.
Bu Selahattin Selçuk.
Oo.
Chat'teki.
Selahattin Selçuk. Kardeşim çok severim. Senin gibi bir hasta Fenerbahçeli'ye niye hediye verilir bilemedim. Tarih öğretmeni olarak aklıma bu... İlal bir sakin ol.
Bakıyorum.
Benim bunlar İlal.
Okurken bana ver, ben bakayım.
Belki arasından bir şey çıkacak.
Senin gibi hasta bir Fenerbahçeli'ye ne hediye verilir bilemedim. Tarih öğretmeni olarak aklıma bu kitaplar geldi. Umarım beğenirsin kardeşim. Ailen
Baksana burada moral motive yarra yemişim amına koyayım. Bak oraya bakıyorum. Acaba ne oluyor diye.
ne nice mutlu senelere, adam gibi adam Ataberk Doğan, Selahattin'im. Teşekkür ederim. İşte mangal yapılmayacak tek kitapta bunlar bu arada.
Kesin oku.
Adam, ama güzel dekor olur yani. Öyle düşün.
İsmail 100.
Bile Dilara'cığım. Hediyesi de Dilara'nın bir Fenerbahçe kupası.
Aa, sana lazım bu be.
Kupa.
<laughs>
Yani bizim Max kupa bu çıkıyor
Bak bu Ağustos böceği, bu da karınca amına koyayım. Olayı oradan anlayın. Olayı oradan anlayın.
bizde. Bizim Max kupa bu.
Barbaros bak hediyeye bak.
Lan! Mustafa teşekkürler. Mustafa Sever. Barbaros iyi günlerde giy al.
<laughs> Amına koyayım. AK Parti tişörtü geliyor, Barbaros iyi günlerde giy. Bu geliyor, iyi günlerde giy. Ne biçim ha? Hediye hediye ama al giy bir kere ya.
Lan oğlum bu ne amına koyayım?
Gerçek mi? Yoksa şey mi?
Amına koyayım.
Gerçek story mi? Ha, gizli story mi?
Oğlum Türk Silahlı Kuvvetleri diyor lan.
Onun içinde miydi?
Sen rahat ol abi. Bunu al oku. Ben aradan çıkayım.
Türk Silahlı Kuvvetleri diyor oğlum.
Benim en çok merak ettiğim o ya. O ne acaba?
Oğlum orospu çocuğum bak kargoya vermişler. Kargo geldi. Ben de şubeden alıyorum ya. İşte kargocu artık abilerle çalışanlarla kanki olduk. Hani kargo geliyor, ne zaman gelip alacaksın la falan yapıyor bana artık. Hani o derece bir samimiyetimiz oldu. <clears throat> Bu gelmiş. <clears throat> Bunu almaya girdim. İşte şey diyordu bana. O ara telefonum kapalıydı, yurt dışıydı ya. Ben de şey diyordum abi zaten askere gideceğim. Niye bir daha sıfır telefon alayım? Geldiğimde alırım. Carçurt muhabbeti yaptım. Oğlum galiba seni askere çağırıyorlar falan yaptı. Niye abi dedim, bunu uzattı. Altıma sıçtım. Ondan sonra hepsini okuyunca anladım. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'ymış. Ama hani orada bir kaynar sular başımdan aşağı döküldü ya. Bir altıma sıçış yaşadım. Askere mi alıyorlar beni diye bir düşün. Orada bir sıkıntı yaşadık. Ama hani var ya ondan sonra şey taksiye bindim işte. 4-5 tane kutu var. Direkt şey, taksinin önüne koyuyorum bunu. Adam baktı böyle baktı bana. Yap.
Nasıl yani ya?
Biz de deriniz.
Yani bir daha mı askere çağırıyorlar acaba?
Biz de deriniz.
Sayın Ataberk Doğan, sevdikleriniz adına Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağışta bulunarak güvenliğimiz ve bağımsızlığımız için mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güçlendirilmesine katkı sağlanmıştır.
Oy.
Sevdiklerinizle bir arada nice mutlu yıllarınız olsun.
Keşke alsalardı.
Doğum gününüz kutlu olsun. Bak.
Oo.
İşte bu gerçekten bu büyük mevzu. Sen bunu tak. Avize geldi amına koyayım, nasıl yani?
Enes'ten de büyük ihtimal. Luna Lighting yine yanlış oldu.
Luna Lighting. Bir adet avizemiz var. Avizeye tutunayım böyle şıldır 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 ananın amcına koyayım ya.
<laughs>
Bırak.
Görüyor musun nasıl elimi? Bırak. Ya bir saattir paket açıyorum. Onu da hepsini de alsaydın yeniden öyle bırak diye. Blue Label'ı gördü, aklı gitti amına koyayım. Bırak. Erkenci Senacı bundan sonra böyle ya.
Onun yanında başka şeyler de var sanki ya.
Anneni sikeyim. We are the champions.
Aç bir bakalım da.
Vay lan yok lan. Çok üzülürüm öyle bir şey olursa.
Şey Recep İvedik.
Gönderen oğlum keşke boş gelseydi bu kutu. Orospu çocuğum götümle var ya, yarılırdım. Yarılırdım. Arkadaşın adı Kubilay da not falan bırakmamış herhalde koyun.
Tam ortadan.
Kubi.
Tam ortadan çek kendini aga.
Allah çarpsın gerçek.
Not var bak içinde.
Amına koyayım.
Can make all this world seem right.
Zehra'nın sigaradan bir içelim ya. Harbi vanilyalı diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Tatlı vanilya.
O kutunun içinde bir...
Aa, ben bu sigaradan içtim daha önce. Çok güzel.
Oğlum bu vanilya.
Yok mu?
Zehra sen bu sigaraya mı? Tam sigarası Zehra. Tam senlik.
Yengem ben bugün.
Şuradan vanilya tadı geliyor zaten.
Burada herhalde hediye işi bitti artık. <laughs>
Biri bana gelsin. O da annen. Benim adım Çapkın Kız. Biliyor musun bunu? Benim adım Çapkın Kız.
Adım çapkın kız, çapkın kız, Benim adım çapkın kız, aşk yalan inanmam.
Çapkın kız, çapkın kız, benim
Oğlum 7 nesil çalmışız, adamların amına koymuşuz ya.
Bu ne oğlum?
adım çapkın kız, aşk
Birazdan İsmet İnönü falan çıkacak yani.
yalan inanmam, benim adım
Toi, mon amour, mon ami, quand je rêve, c'est de toi.
Yokluğun amına koyayım ya.
Abi onu al.
Kral şimdi onu alayım da bir şey söyleyeceğim. Baba bu ne amına koyayım ya.
Bu hediyenin sahibi de Toprak Mehmet Elidar Sivas'tan gelmiş.
Canım kardeşim çok teşekkür ediyorum ama şimdi bak hani yayındayız. Ben bunu yayından sonra okusam olur mu?
Abi bence onu
Gılgamış destanı yazmış bu da amına koyayım. Abi kısa geç. Abi doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Bunu sen mi yolladın amına? Senin amına koyayım. Gılgamış destanı mı yazdın ya? Ne yazmış olabilirsin ya? Orospu çocuğun Fenerbahçe John Duran'a 20 milyon, bak 20 milyon verdi. Bir senelik için sözleşmesi 2 sayfa değildir amına koyayım ya. Adam milyon euroluk anlaşmaları tek sayfaya sığdırıyor. Lavuk duygularını 2 sayfaya sığdıramamış amına.
yayından sonra oku, bu daha önemli. Asıl hediye bu çünkü.
Yani dostum ben bunu
Arkada ben hediye açıklıyorum. Siklenme seviyemi görüyorsunuz değil mi? Kimse siklemiyor beni ortamda. Orospu çocuğum Kaptan Amerika dimdik bana bakıyor bak, görüyor musun? Daha çok sikliyor bu beni.
yayından sonra okuyayım olur mu? Burada
Vallahi o an içimden ne geldiyse yazdım. Bayağı yazmışım, haberim yok. Tamam dur.
2 sayfa A4 yani önlü arkalı. Yani ben en son böyle bir şey okuduğumda askeriyede tutanak yedim amına koyayım, öyle düşün yani. Bunu söz veriyorum okuyacağım bu arada.
Hediyesi bu abi.
Hani izliyor ya bir de kardeşimiz. Aa.
Toprak Mehmet Elidar.
Oo
Abi hediyeyi Çağan. Amına koyayım seni. Yaptık diyeceğim de her şeyi ben yaptım. O sadece ortak oldu. Orhun Evet, Orhun
albüm yapmış lan.
Güzel bu arada.
kitabeleri.
Aa,
Vallahi albüm yapmış. Canım kardeşim benim.
ya uğraşmış baksana.
Lasifeldo 100 Türk Lirası bağışladı.
Getir lan okuyacağım.
Hopsefil iyi oyunlar diler Ustad, ailenle sağlıklı huzurlu seneleriniz olsun.
Çocuk uğraşmış. Getir getir.
Bunu okudu mu yayında? Ben hatırlamıyorum çünkü öyle gitmiş benden o tarafa.
Getir.
Tez zaman.
Uğraşmış. Yavrum benim uğraşmış ya.
Yok. Bilecik bir liman, ben bir gemi, bir daha gelirsem siksinler beni.
Anısı var.
Oğlum askerlikte bayıldığım fotoğrafı nereden buldun amına koyayım ya?
Bak askeriye. Bak bak. Adam askerlik fotoğraflarımdan albüm yapmış. Bayağı resim var ya. Ana bu nereden kız? Lan bu fotoğrafı ben vallahi bilmiyorum yengenizle olan.
Aşkım şey ben story atmıştım ya oradan.
Bu ne?
Biz.
Vay be.
Ben orospu çocuğum, ben hiçbir yayında şurada yorulduğum kadar yorulmadım ya. Acaba hediyenin sahibi kimdi diye kafamda bin kere kuruyorum. Yanlış bir iki kişinin hediyesi yanlış isimle gitmiş olabilir bu arada. Beklemiyor amına koyayım. Yok paketi çıkar, yok koy et. Arkadan anons geçiyorum amına koyayım ya. Sanki şehirler arası otobüs terminalindeki İstanbul Ankara seferindeki yolcular lütfen geçiniz. Durmadan isim sayıklıyorum arkada amına koyayım.
Güzel, çok güzel. Bunu direkt albümlerin yanına koyalım.
Baksana burada da yazmış. Atanıyla birlikte yaptık. Yarram hiçbir sikim yememişsin. Hepsini çocuk yapmış. Kaşar. Bir de ortak olmuş. Armut piş ağzıma düş hesabı.
Tamam, iki tane takımız var şöyle.
Lan çocuk çok uğraşmış. Bunu okumam lazım ya.
Al bende bende.
Burada burada.
Bende.
Okuyalım chat, ayıp olmasın. Bir de yaşı da küçük, 16 yaşında. Yani çocuk emek vermiş.
Ver geliyor abi. <laughs> Oğlum ben niye bu kadar otistik gerizekalıyım? Yenge de ayıp olmasın diye gülüyor bana. Sanki ben bir sakatmışım, herkes beni mutlu etmek için gülüyormuş gibi geliyor bana. Yani bir insanın hiçbir normal bir hareketi olmaz amına koyayım ya. Çok utanıyorum kendimden <laughs> bazen. Ben mesela o yüzden hiç kendi yayın tekrarımmış, klibimmiş. Klipleri bazen izliyorum da kendi yayın tekrarlarımı asla. Tişört olmasa normal. Harbiden tişört başkanım, gözlükler bira.
AtanivonEdits. Sen misin lan? Sen kırılmazsın bana. Oğlum bunu sonra okuyayım mı lan canımın içi? Oğlum vallahi çok uzun lan. Lan bir okumayı, bir de yazı fontu da küçük amına koyayım. Bu vallahi billahi. AtanivonEdits bunu okuyacağım oğlum. Söz veriyorum. Abim vallahi bak yarım saat sürer bu.
AtanivonEdits kırılmaz ya. Konuşuyoruz biz Instagram'da.
Tamam AtanivonEdits bizde çok fazla moruk bu. Harbi AtanivonEdits takip ediyorum seni zaten, okuyacağım.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Eyvallah kral, eline sağlık. Zaten direkt izlemeden beğeni attık. Eline sağlık. İyi video. Daha iyisi çıkar mıydı? Bilemem ama güzeldi, eğlendirdi. Aktı gitti yani. Mükemmeldi.